Başkan günaydın. Abi saat dokuz. Bugün yola çıkmaya niyetim vardı benim ya. Çeşme yapıp geleyim geri diyordum da. Havanın durumu bu. Ne yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Bu rüzgarda nasıl yol yapacağız başkan biz? Şurada bir tane böyle dibinden sökülmüş kuru bir odun var. İnce bir tane de şurada var. Ben bunları ilk geldiğim gün gözüme kestirmiştim ama başkan çok rüzgar ve soğuk var diye çadırdan kafayı çıkartamadık biliyorsunuz. Öyle olunca bunları yakamamıştım. Şimdi şunu alalım götürelim. Bugün hava hani böyle rüzgarlı ama gayet güzel böyle. Çok soğuk değil ama soğuk. Bunu götürelim şu bizim çadırın kenarında ateşi başlatalım başkan. Ya şu bize yeter de artar bile zaten de. Aa, çok da kolay yanar bu ha. Çok kolay yanar ama çok fazla fayda göstermez. Ya biz de böyle aman aman bir şey yapmayacağız zaten. Şunu tutam da alam gidem şöyle kökten. Hadi bismillah. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel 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 gel. Başkan şöyle ateşi başlattım. O daha önce de bahsetmiştim ya, benzin ocağının dibinde böyle az bir şey benzin kalıyor, çekmiyor onu diye. Onu döktüm, onunla yaktım. Burada çok rüzgar var. Çakmak bir türlü alev almıyordu. Zar zor böyle benzinle falan yaktım. Şimdi demliği getirek koyak üstüne de çay yapalım. Burası da daha önce ateş yakılmış bir yer. Ve çayırda, çimende normalde ben ateş yakmıyorum biliyorsunuz. Yeşilliğin olmadığı, otun olmadığı yerde yakıyorum genelde ama dediğim gibi burada daha önce böyle ateş yakmışlar. Aynı yeri ben biraz daha ufalttım, daralttım. Orada yakıyorum ateş.
Bro, termosu doldurdum çayla da, kalan sıcak suyla da kendime şöyle bir bardak çorba yaptım. Gerçi bu içindeki ezo, şu da mercimek, ikisinin arasında kalmıştım. Ezo'yu tercih ettim. <laughs> Bayağı bildiğinde parçalıyorum şunu yavaş yavaş. Hava serinledi akşam olunca. Yine rüzgar var. Yani takılıyoruz başkan. Abi saat on buçuk. Powerbank şarjdaydı. Geleyim onu alayım dedim. Powerbank de yok, şarj aleti de yok camide. Caminin de her yerine baktım, bulamadım ya. Her yerini araştırdım caminin, yok hiçbir yerde. Öğlen namazına çok var. Bir de hava çok soğuk, çok fırtınalı. Git gel yapmayacağım ya. Hoca efendiyi bulursam onunla görüşeceğim. Ona bir soracağım. Haberi bilgisi var mı? Şöyle şurada takılıydı bizimkisi. Ya arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Oh. Ellerim buz tuttu başkan ya. Çok soğuk bro. Powerbank'i buldum. Caminin yan tarafında muhtarlık vardı. Muhtarlığa girdim. Hoca efendinin telefon numarasını istedim. Aradım. Hoca efendi almış. Bizim dedi buradan dedi bilgisayarları falan çaldılar. Alıp götürüp de kimseye mağduriyet yaşatmasın diye dedi. Ben aldım dedi. Bugün cuma, namaza gelince dedi getiririm ben, teslim ederim sana dedi. Al dedim, Allah razı olsun. Çok korktum ya çalındı diye. Ama hocadaymış. Ya hakikaten çok soğuk ya. Oh, şöyle ısınayım biraz, kendime geleyim. Rüzgar kesilince bak hiçbir şey yok ama rüzgar estiği zaman işte böyle elin ayağın buz kesiyor. Çok sert bir rüzgar var.
Benzin ocağının hortumu tamamen parçalandı brocum. Ve her yerinden benzin fışkırtıyor. <laughs> Hatta çadırın içini alev bile aldı. Bayağı bildiğin yanıyorduk dün akşam. Hal öyle olunca bugün odun ateşinde çay yapmaya karar verdim. Çünkü dediğim gibi ocak, ocağın hortumu pert. Gösteririm az sonra. Abi saat ikiye çeyrek var. <laughs> Hava birdenbire çok soğudu brocum ya. Vallahi donuyorum şu an. Kendime şöyle bir sucuk kızarttım tavada da. Şunu dürüm yapıp bunu yiyeceğim müsaadenizle. Ve dün akşam nasıl yandığımı göstereyim mi? Başkan bak, şu gördüğünüz matın üstü. Dediğim gibi şu hortum. Nerede o? Gel dostum buraya. Ya hiç çıkartmayacağım. Perişan halde zaten. Gördüğünüz gibi başkan simsiyah. Bunun böyle her yerinden dün benzin fırladı. Ucundaki alevden de alev aldı. Böyle burası yanmaya başladı falan. Ben şu şeyi açıp da içerideki fermuarı açıp da dışarıya atana kadar böyle burası bir yandı. Burayı zorla söndürdüm. Kaldırıp atacağız derken gördüğünüz gibi şöyle şurayı da yakmışız. Onu dışarıya attım ben. Şuradan salladım dışarıya başkan. O dışarıda yanarken ben burayı söndürmeye çalıştım. O sırada da gördüğünüz gibi şurası yanmış. Bildiğiniz facia atlattık dün. Ocağa da ne yapacağım abi? Ocağa yapacağımız tek şey e, o hortumunu İzmir'e gidince işte bir rekorcuda, hortumcuda bir hortum ayarlayacağız ona. Onu değiştireceğiz. O şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Plan bu şekilde. Böyle bildiğiniz bayağı ciddi ciddi yandık. Şimdi telefonun şarjı yüzde yüz. Powerbank hala tek dişli ama bizim diğer powerbank şarja takılı. Hem onu değiştireceğim, yani dolu olanı alıp şu andaki boş olanı takacağım şarja. Bir de ekmek falan alayım. Bunun daha tek dişi duruyor. Hava çok soğuyor bura akşam da. Ee, onun için şimdiden gideceğim. Bir de şunu soruyorsunuz bana. Buradan yağmur alıyor falan diye. Buradan yağmur almıyor başkan bu. Bu gördüğünüz çizikler e, güneşi içeriye geçirmesin diye bunun üstünde şöyle alüminyum rengi bir katman var. O katmanın döküntüleri. Normalde e, içeriye güneş ışığı ve e, sıcaklığını almasın diye olan şu katman suyla falan alakası yok yani su almıyor içeriye. Ve bildiğiniz gibi çadır dağılmış bitmiş durumda. En kısa zamanda çadırı değiştireceğiz. Bize bu yazı atlatmayacak bu çadır.
Neyse, bisikleti bırakacağım. Bisikleti yatırdım. Çok rüzgar var abi yine. Bisikleti götürmeyeceğim. Yürüye yürüye gidip e, markette şu işleri halledeceğim. Bisiklette gidilecek bir hava yok.